Ne dedik? Karbonhidrat, glikoz kasta depolanıyor. Dolayısıyla herhangi bir enerji ihtiyaç durumunda direkt olarak vücuda enerji sağlayabiliyor. Yağ çok daha fazla enerji sağlıyor. Fakat kandan kas hücresine gelmesi, kas hücresinden hücrenin içine girmesi, hücreden mitokondriye gelmesi, yani enerji olarak kullanılması vücutta biraz zaman alıyor. İşte o yüzden zaten ketojenik diyeti takip edenler ya da işte uzun süreli oruç tutanlar vesaire vücutlarında bu ketonları geliştirdikleri zaman, yani vücudun enerji sistemini tamamen yağa döndürdükleri zaman, çünkü vücuda karbonhidrat almıyorlar. Vücuda karbonhidrat almayınca vücutta enerjiye ihtiyacı var. Karbon parçalayarak enerji açığa çıkartması gerekiyor. Dolayısıyla yağlara yöneliyor. Ne demiştik? Trigliseritler çok daha fazla, üç yüz A T P'ye kadar, çünkü çok fazla karbon içerdiği için enerji sağlayabiliyor. O yüzden bu diyeti takip edenler gerçekten vücutlarını ketosise geçirebilirlerse çok fazla enerji hissediyorlar vücutlarında. İşte bazı atletler bu diyeti kullanarak hiç yorulmadıklarını ifade ediyor. Performanslarının çok daha arttığını ifade ediyor ama burada vücuttan nasıl bir enerji talep ettiğin çok önemli. Eğer sen bir powerlifter'san, bir güç, anaerobik egzersizler için enerji talep ediyorsan vücuttan, karbonhidrat yemen çok daha ideal. Ama sen kardiyovasküler egzersiz yapıyorsan, işte koşular, yüzmeler, bisikletler vesaire, ketojenik diyet takip edebilirsin. Gerçekten ketosize geçebilirsen vücudun sana çok fazla enerji sağlayacak.